Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Aygün ve bugün sizlerle Elian Russian markanın mat rujlarını denemek istiyorum. Ee, bunlar böyle set şeklinde geldiler bana. Bu arada bunlar hepsi Rusya'dan alındı. En son bir tek bunları denemedim. Geri kalan Rusya'daki bütün ürünleri aldıklarımı birlikte denemiştim. Çünkü Elian Russian markasını çok seviyorum. Gerçekten aldıklarına bayılıyorum zaten. Bu yüzden bunlara şans vermek istedim ama hangi renkten başlasak inanın hiç bilmiyorum. Bunlar dark versiyonu. Bunlar üçlü şekilde satılıyor. Pembe versiyonu, böyle nude versiyonu ve çok dark versiyonlar. Ben en darkını seçtim. Baktım indirimde ve <laughs> seçtim. Neyse bundan başlayalım. Elim buna gitti. Bu arada tatlı, çok güzel bir kokusu var. Böyle şey gibi, bubblegum tarzı bir kokusu var. Şimdi bakalım. Mat rujları asla süremiyorum ya. Çünkü gerçekten hiç e, sevmediğim için, fazla da kullanmadığım için. Ama bir şey diyeyim mi? Bu da böyle soft mat gibi. Böyle aşırı böyle rahatsız edici bir matlığı şimdilik yok. Duruşu böyle. Ya kötü diyemem bu arada. Çok da dark değil bu arada. Güzel yani. Rengi aşırı derecede dark değil. Hatta böyle ben mat rujları nasıl kullanıyorum artık. Bir iki damla şuraya ekliyorum. Fırçayı alıyorum. Fırçayla güzelce dağıtıyorum. Böyle çok kalıcı, çok güzel dudaklarınızda duruyor. Ama bu şekilde de severek kullanan insanlar var ve gerçekten kullanışlı. Çıkarabildiğim kadar çıkardım bu arada. Güzel de çıktı. Çok da kolay çıkıyor. Çok şükür. Bilmiyorum, bazıları der ki o demek ki kalıcı değil. Ama ben yani zor böyle çıkan rujları sevmiyorum açıkçası. Gerek yok. Ben tazelemeyi seviyorum rujları. Daha iyi oluyor. Şimdi daha böyle bir kırmızı rengi deneyeceğiz. Kırmızı da bana hiç yakışmıyor bence. Bilmiyorum. Ana, bu bayağı kırmızı arkadaşlar. Hemen sabitleniyor. Bakar mısınız? Kıpırdamıyor artık. Hemen sabitleniyor. Gerçekten bu iyi bir şey herhalde. Yani oynamayacak. Kırmızı ruj çünkü oynayınca kötü oluyor. <laughs> Her taraf dağılıyor. Ya çok kötü değil. Tabii yamuk sürdüm. Dediğim gibi ben mat rujlarla güzel süremiyorum ama yapabildiğim kadarıyla <laughs> böyle oldu. Çok da kötü durmadı ya. O kadar da yakışmamak olmuyor. Yani güzel duruyor ama ben kırmızı ruju esmer kadınlara daha çok yakıştırdığım için belki de bu yüzden öyle. Yani ya da kendimde alışık değilim. Kalıcılığına da bakalım birlikte. Yani kolay çıkıyor yani, çok şükür zorlamıyor beni. Dudaklarıma sanki dolgu yaptırdık çünkü o kadar sürdük sürdük ki sanki böyle dolgulu <laughs> oldu gibi oldu. Evet, en son bu rujumuza geçiyoruz. Biraz tonu böyle eşleştirmek isterdim ama benim odada şu an bebeğim uyuyor ve onu uyandırmak <laughs> hiç istemem. O zaman cozutuyor. Bu baya böyle vişne renginde. Bence en koyusu bu bu arada. Çok dark bir e, şey ruj seti değil bu arada. E, şeyde fotoğrafta daha dark duruyordu. Hmm. Bu işte beklediğin darklık bu herhalde. <laughs> Şöyle bir şey oldu. Yani bundan daha fazlasını yapmayacağım. <laughs> Ya bu da güzel. Bu da çok güzel. Yani kime kimese hitap edecek şekilde bunu güzel dudak kalemiyle falan kombinlerseniz güzel olur. Ben yapamıyorum. <laughs> Yani fena değil arkadaşlar. Ben dediğim gibi pek sevmiyorum mat rujları. Ama yakışıyor mu bilmiyorum. Yorumlara yazın yakışıyor mu yakışmıyor mu diye. İşte çok kolay çıkıyorlar. Önemli olan bu benim açımdan. Ondan sonra mat olmalarına rağmen asla yapış yapış değil. Dudak